Tercüme hatalarını Kur'an'ın çevirilerine sokanlar, tefsirlerine sokanların ilk hedefleri kadınlar oldu. Kur'an'da özellikle kadınlara yönelik on bir ayette özellikle tercüme hataları yapıldığını vurguladım. İş on bir ayetle bitmiyor. Özellikle genel yaşam kurallarıyla ilgili belirlediğim kırka yakın ayette de tercüme hataları yapılmış. Tercüme hataları dışında bir de bugüne kadar Kur'an'ı bilenlerin veya Kur'an'ı anlatanların insanlara anlatmaktan kaçındıkları veya sakladıkları ayetler var.
Öncelikle bu e, Kur'an-ı Kerim'deki tercüme hataları ile ilgili açıklamalarınız çok önemli oldu. İnsanların hem ufuklarını açtı, e, bazı eleştiriler de aldınız. Bir kısmına geleceğiz yine programın sonuna kadar bekleyenler e, orada onlara cevap vereceksiniz ama biz şimdi artık tercüme hatalarını konuşmayı bırakıyoruz, değil mi?
Şimdi esasında üç Kasım'daki toplantımızda, sohbetimizde ben Hazreti Muhammed'in vefatından itibaren Kur'an'a yapıştırılan, Kur'an'ın ruhuna aykırı olan tercüme hatalarının başladığını anlatmıştım ve tarihçesinden bahsetmiştim. Şimdi e, ama benim için ve daha, daha doğrusu e, özellikle e, tüm insanlar için ilk hedefleri tercüme hatalarını e, Kur'an Kur'an'ın çevirilerine sokanlar, tefsirlerine sokanların ilk hedefleri kadınlar oldu. Onu özellikle vurguladım ve o nedenle de Kur'an'da özellikle kadınlara yönelik on bir ayette özellikle tercüme hataları yapıldığını vurguladım. Ancak tabii iş orada bitmiyor. Sadece kadınların aleyhinde e, çünkü e, Kur'an'da öyle kelimeler var ki birden fazla anlamları var. O kelimelerin birden fazla olan anlamlarını seçerken kadınların aleyhinde olabilecek şekilde olanlar seçilmiş o zaman. Bazı kişiler ta tarihçesini anlattım zaten. Ama iş on bir ayetle bitmiyor ve sadece kadınlarla ilgili ayetlerin tercüme hatalarından bitmiyor iş.
Hı hı.
Esasında ben onları ben anlatmak durumuna girmeyeyim istiyorum. Özellikle genel yaşam kurallarıyla ilgili belirlediğim kırka yakın ayette de tercüme hataları yapılmış. Genel uygulamalar ve insanların yaşamıyla ilgili. Onun dışında, tercüme hataları dışında bir de bugüne kadar nedense Kur'an'ı bilenlerin veya Kur'an'ı anlatanların insanlara anlatmaktan kaçındıkları veya sakladıkları ayetler var.
Ve bu ayetler gene ben belirlediğim kırka yakın ayet var saklanan, anlatılmayan insanlara.
Hı.
Ve o, o ayetlerin insanların faydasına olan yönleri hep anlatılmamış, saklanmış. Şimdi onlara da esasında değinmek gerekir ama ben onları e, sayın izleyicilerime bırakıyorum. Ve özellikle Kur'an'ı okumaya başladıklarında lütfen her tercümede mutlaka ve mutlaka e, tercüme hataları olabileceğini ve her okuduklarının mutlak doğru olmayabileceğini düşünsünler. Ve akıllarını kullanıp kendi doğrularına varsınlar. Onun için Kur'an aklı olana sadece değil, aklını kullanana hitap eden bir kitaptır. Çünkü doğrudan doğruya bir roman gibi düz e, e, usullen e, hitap etmiyor bize. Onun e, akıl, aklı kullanmayı bekliyor bizden Kur'an okurken. O bakımdan benim belirlediğim bu e, insanların e, zor duruma sokan tercüme hatalarını ve saklanan ayetleri lütfen insanlarımız Kur'an'ı okumaya başlayınca o düşünceyle okumaya başlasınlar. Çünkü her tercümede veya her Kur'an mealinde doğrular var çoğunlukla ama yanlışlar da var. Bunun, dolayısıyla akıllarına yatmayanı mutlak doğru olarak hemen kabul etmesinler. Düşünsünler, tart tartışsınlar, akıllarını kullansınlar ve kendi doğrularına varsınlar. Onun için ben bundan sonraki bütün programlar, bütün sohbetlerimde artık Kur'an'la ilgili herhangi bir tercüme hatası veya saklanan, anlatılmayan insanlarımıza fayda sağlayacak ayetlerin anlatılmaması konusunu Sayın Kur'an okuyucularına bırakacağım. Bundan sonra benim esasında bugün anlatmak isteyeceğim konu yine bin dört yüz yıllık bu süreç içinde Kur'an'ı okumanın şartlarını ileri sürenler çok. Şu şartı yerine getirmen lazım. Bu şartı böyle oturman gerekir, böyle giyinmen gerekir, böyle yapman gerekir şekliyle hep şekilsel kurallar koymuşlar. Peki Kur'an acaba kural koymuş mu? Kur'an'a bakıyorum. Kur'an'da okumaya başlarken yedi tane kurala uyun der. Yedi tane kurala uyarak öyle Kur'an'ı okumaya başlayın der. Bunlar benim çıkardığım yıllar içinde Kur'an'dan çıkardığım yedi tane e, kural belirledim. Şimdi bunu belirlerken tabii ayetlerden faydalandım. Kendim, kendime göre belirlediğim kurallar değil.
Mesela Müzemmil birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ayetleri var. Müzemmil suresinin bu iniş sırasına göre üçüncü sırada olan bir sure. Onun ilk dört ayeti şöyle. Ey gece örtünerek yatan, uyuyan, sıkılıp içine kapanan, gecenin baş, başlangıcında ilk döneminde kalk, uyuma. Hazreti Muhammed'e hitap ediyor. Peygamberimize hitap ediyor. Gecenin yarısından önce bir vakitte kalk, kendine göre fazladan bir zaman ayırarak kalk ve Kur'an'ı anlaya anlaya, düşüne düşüne oku. İyice öğren ve onları tertil et, sırala. Öyle bir görev veriyor Hazreti Muhammed'e. Peki biz o zaman Hazreti Muhammed'i örnek alan bir ümmetiz. Ve o, o zaman birinci kural hemen karşımıza çıkıyor. Kur'an'ı okumanın birinci kuralı, Kur'an'ı özellikle gece vaktinde veya dinlenmiş iken ve fırsat buldukça oku kriteri var.
Bir de gece yarısından önce dediniz galiba, değil mi hocam?
Bunu
Gece yarısından da önce.
efendim
Gece yarısından önce dediniz galiba.
gece yarısından kalk ve kendine zaman ayır der Hazreti Muhammed'e. Yani kafan sakinken, gürültü yokken, gündüz meşgalesi kalk, bitmişken gece sakinliğinde kalk, Kur'an'ı sakin kafayla oku. Onun için sakin, kafan sakinken oku. Kafan karışıkken okumamaya çalış. Bak. İkinci kurala bakıyoruz. Bunu Vaka, Vaka suresinin yetmiş dokuzuncu ayette görüyoruz. Ne diyor Vaka suresi yetmiş dokuzuncu ayet? Şöyle diyor. Kur'an'ı ancak bilinçleri açık, şirk pisliğine bulaşmamış, ön yargısız ve hak gaspına karışmamış, iyi niyetliler doğru olarak anlayabilir der. Demek ki her Kur'an'ı okumaya başlayan hemen anlayamıyor.
Doğru.
Onun için Kur'an'ı okumanın şartları ileride kısmet olursa bir programda yapmayı düşünüyoruz. Kimler Kur'an'ı doğru anlar ve faydalanır diye bir program yapmayı düşünüyorum.
Hı
Onun da kriterlerini yine ayetler ışığında belirleyeceğiz. Çünkü en çok sorulan sorulardan biri o. Efendim, e, o kadar milyonlarca insan var, Arapça biliyor. Ana dilleri Arapça. Onlar Kur'an'ı anlamadılar da, anlamadılar da sen mi anladın? Bana yapılan ithamlardan biri bu.
hı.
Çünkü halbuki Kur'an'ı anlam her, her okuyan Kur'an'ı anlayamıyor. Bunu Kur'an söylüyor. Bu ayette ne, ne diyor? Bilinçleri açıkça, şirk batağına bulaşmamışsa, hak gaspına karışmamışsa. Bakın önemli bir kriter. Ve iyi niyetli ise doğru anlayabilir Kur'an'ı. Şimdi ben onu kısmet olursa bir sohbetimizde anlatacağım. kırka yakın kriter koymuş Kur'an. Anlaşılması için, anlayabilmeleri için insanların. O kriterlere uyuyorsa ancak Kur'an'ı anlayabilir diyor.
O zaman demek ki her okuyan anlayamaz. Anlaması için e, bazı e, e, muhkem kuralları biraz sonra söyleyeceğim zaten. Kesin kurallarımız var. Onlara uyma, uyması gerekir. O zaman ikinci kriter karşımıza çıkıyor. İkinci kriterimiz ne? Kur'an'ı okumaya başlarken Kur'an'ı herhangi bir nedenle kafan karışık değilken ve bilincin açık iken oku. İkinci kriter, kriter. Kur'an'ın koyduğu kriter bu. Üçüncü kritere geliyoruz. Müddessir suresi kırk dokuz, elli, elli bir. Müddessir suresinin kırk dokuz, elli, elli biri okuyalım beraber. Çünkü bu kişiler ayrıca dünya yaşamlarında kendilerine öğüt veren vahiy kitabından, yani zikir kitabından, zikir kitabı düşünül, düşüne düşüne okunması gereken kitap demektir.
Hı hı.
Kur'an'ın da diğer ismi zaten zikirdir. Yani düşüne düşüne aklını kullana kullana, kullana okunması gereken kitap, kitaba kendisi Kur'an zikir kitabı der. Zikir der. İşte zikir kitabından onu zikretmekten, anlamaktan, düşünüp öğrenmekten ve benimseyip bildirdiklerine göre yaşamaktan uzaklaşmışlardı diyor bu kişiler. Yoldan çıkanlar. Öyle ki bir şeyden ürküp sağa sola kaçışan eşekler, yani merkepler gibi de kaçmışlardı. Sanki bir aslan onları kovalıyormuş gibi. O zaman çok güzel bir e, üç tane ayet bunlar ve bize güzel bir uyarı veriyor. Üçüncü kriteri veriyor. Nedir üçüncü kriter? Kur'an'ı okumanın kriteri. Kur'an'a aslandan korkup kaçışan eşekler gibi günah işleyeceğim diye uzak durma ve korkmadan oku. Çünkü Kur'an'ı çaba göstererek okumak bile müthiş bir şey. Onun için Kur'an'ı günah işleyeceğim diye korkarak yaklaşma. Çünkü Kur'an'ı okumak herhangi bir şekilde günah sağlamaz. Ve Kur'an'ı okumaktan kaçınma. Ondan korkma. Yoksa aslandan korkan eşekler durumuna düşersin. Günahı, Kur'an'ı okumaktan korkarak yaklaşırsan. O da güzel bir e, öneri. Dördüncü, Kur'an'ı okumaya başlarken uyacağım bir dördüncü öneri şu. Müddessir suresi elli beş ve Vaka suresi yetmiş dokuza geçiyor. Arzu eden, yani içten istekli olan, Onu anlayarak okur. Üzerinde düşünür, zikreder. Ve doğru yolu bulmak üzere ondan öğüt alır, yararlanır. Kimler demek ki Kur'an'ı anlayarak okuyan? Tekrarlıyor burada. Biraz önce söylediğimi, içten istekli olması lazım. Ben anlamak üzere okuyacağım. İçten istekli olacak. Ön yargılı, olumsuz ön yargılı olmayacak. O zaman dördüncü kriterimiz çıktı. Kur'an'ı okumaya başlarken Kur'an'ı ön yargısız, içten istekli ve iyi niyetli olarak okumaya başlayın. Önemli bir öneri. Dördüncü kriter çok önemli, çok enteresandır o. İsra suresinin sekseninci ayette geçer. Ya ve Rabbim, ayeti okuyorum, ve Rabbim Kur'an'a çalışmaya başlayışımı ve ayrılırken ki anlayışlarımı doğru ve tutarlı kıl. Dua ediyoruz. Katından beni güçlü kılacak bir destek ver diye de Allah'a dua et. Öyle başla Kur'an'ı okumaya. Yani anlama kapasitemi açık tut. Kuvvetli tut ki anlayabileyim. O duanı yap. Ve dolayısıyla beşinci kriter karşımıza çıktı. Kur'an'ı okumaya başlarken Kur'an okumaya, Rabbim Kur'an'a çalışmaya başlayışım ve ayrılırken ki anlayışlarımı doğru ve tutarlı kıl, katından benim güçlü kılacak bir destek ver, duasını okuyarak başla der. Demek ki duayla başlayacaksın. Bu duayı yapacaksın. Ve bu İsra, İsra suresinin sekseninci ayeti. Şimdi altıncı kriter yedide bitecek. Altıncı kriter Nahl suresi, yani Arı suresi dediğimiz Nahl suresinin doksan sekiz doksan dokuzuncu ayetlerinde geçiyor. Oradan bulmuşum ben bu altıncı kriteri. Ne diyor orada? Kur'an'a başlayacağın, okumaya başlay- Kur'an'ı okumaya başlayacağın zaman ilk yapacağın şeylerden biri, Allah'ım kovulmuş şeytandan sana sığınıyorum. Yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim demek olsun. Okumaya başlayacağında ilk söyleyeceğin yapacağın iş bu cümleyi oku. Çünkü şeytan iman edip Rablerine tevekkül edenlere, güvenenlere hiçbir güç yetiremez. O zaman altıncı kriter çıktı bu ayet ayetler sayesinde. Kur'an okumaya Allah'ım beni kovulmuş şeytandan koru diyerek başla. Yani ister Türkçesini söyle, Allah'ım beni kovulmuş şeytandan koru de, öyle başla. Veya Arapça dilin dönüyorsa Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek okumaya başla Kur'an'ı. Hangisini söylersen söyle. Şimdi gelelim son Kur'an'ı okumanın bir kriteri. Bu kriteri esasında e, her evin e, bir yerine asmak lazım.
Bu da Cuma suresi beşinci ayet. Kendilerine Tevrat verilip de onu anlayarak okumadığı için Allah'ın buyruklarını da yerine getirmeyen topluluğun örneği yük olarak içinde ne olduğunu bilmediği kitaplar taşıyan eşeğin durumuna benzerdir. Himar der Arapçasıyla. O zaman yedinci kriter önemli bir kriter. Kur'an'ı veya herhangi bir vahiy kitabını, ben genelliyorum tekrar. Sadece Tevrat'a hitap ediyor burada ama kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla demek istiyor bu ayetle. Ben Tevrat'ı örnek veriyorum ki ey Kur'an'a iman edenler, sen, siz de Tevrat'a iman edenlerin durumuna düşmeyin. Bakın sizi ikaz ediyorum bu ayetle. Çünkü onlar aynı hataya düştüler. İçinde, içini anlamadan, ne olduğunu bilmeden taşıdılar Tevrat'ı. Siz de aynı şekilde o zaman ne oldu? Kur'an'ı veya herhangi bir vahiy kitabını ana dilinde anlaya anlaya ve düşüne düşüne oku. İyice öğren. İçinde ne olduğunu anlamadığın kitabı taşıyan eşeğin durumuna düşme der. Şimdi gene benim bu, bu ifademden dolayı kim bilir ne eleştiriler gelecek. Çünkü ayeti böyle olduğunu e, iyice anlamadan veya söylediklerimi bir kenarından tutup cımbızdan çekip bana eleştiriler yapılmakta. Halbuki geniş düşünme, benim bütün söylediklerimi anlasa veya son davet Kur'an'daki dipnotlarımı okusa o zaman herhalde farklı düşünecektir. Ve eleştiriler
Ama çok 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 güzel e, yorumlar da var hocam. Yani aradığım sorulara cevap buldum.
çok,
E, tam kaybetmek üzereyken inancımı, Kur'an okuma hevesi duydum diyen o kadar güzel de mesajlar, yorumlar var ki size gelen. E, bunlara da haksızlık etmeyelim.
çok. Şimdi hayır, e, üzüldüğüm konu demek ki beni ön yargıyla da dinleyenler oluyor. Okumadan. Onları anlatacağım ben zaten. Ama yüzde doksan dokuz çok şükür faydamız oluyor.
Hı hı.
O da sizin verdiğiniz e, fırsat sayesinde. Yani o nedenle ben size de teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Benim e, Kur'an bilgilerimin zekatını vermemi bu şekilde e, sağlanmış oluyor.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, okurken, Kur'an'ı okurken Demek ki e, şekilsel herhangi bir kural yok. Yedi tane kriter koyduk.
Hmm. E, abdest hocam, abdest almayacağız mı? Ne bileyim, başımızı örtmeyeceğiz mi Kur'an okurken?
İşte onlar hepsi, onlar hepsi zamanında e, gelenekselleşmiş kurallar. Gelenekselleşmiş diyorum. Ama Kur'an'da öyle kriterler yok.
Kanalımda inci gibi parlayacak çok özel, böyle heyecanla beklediğim bir bölümle karşınızdayım. Nedeni Profesör Doktor Gazi Özdemir'le yapacağımız bu geceki yayın ve
Kur'an aklı olana sadece değil, aklını kullanana hitap eden bir kitaptır. bin dört yüz yıllık bu süreç içinde böyle oturman gerekir, böyle giyinmen gerekir, böyle yapman gerekir şekliyle hep şekilsel kurallar koymuşlar. Peki Kur'an acaba kural koymuş mu? Bugüne kadar Kur'an'ı bilenlerin veya Kur'an'ı anlatanların insanlara anlatmaktan kaçındıkları, sakladıkları ayetler var. Kur'an'ı günah işleyeceğim diye korkarak yaklaşma. Çünkü Kur'an'ı okumak eğer başkasının imanı konusunda az imanlı, çok imanlı, imansız, yok kafir, yok bilmem ne yaftalamayı yaparsak şirke gireriz. Kur'an kolay anlaşılır bir kitaptır. Yeter ki az az her gün okunsun ve anlaya anlaya, düşüne düşüne, Kur'an'ın ayetlerini bağdaştıra bağdaştıra okunsun.